Kıymetli dostlar, mübarek Ramazan-ı Şerif yaklaşıyor. Heyecan ile bekliyoruz. Şimdi ben bugün yine yeme içme ile ilgili size kısa bir şey anlatmak istiyorum. Ramazan'da artık eskiye göre biraz daha iyi ama bunu yıllardır yaşayan biri, Deniz Feneri'nin ilk kuruluş yıllarında insanların evine işte erzaktır, yemektir götüren, bunu bilen bir kardeşiniz, çeşitli vakıf derneklerle bu işlerde bulunmuş bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Gördüklerimi, yaşadıklarımı size aktarıyorum. Şimdi yıllarca, buna ben de dahilim, fakir fukaranın, garip kurabanın evine kolilerce eşya götürdük ve hayırseverler verdi. Bilerek ya da bilmeyerek. Fakat orada şunu gördüm. Şimdi Bodrum'a gidiyoruz. Bodrum bir ev. İşte bir de fakirliğin kokusu vardır. Ben bunu çok iyi bilirim. Yani bu fakirliğin kokusunun ne olduğunu ben çok iyi bilirim. Bana herhangi bir eve götürün. O evin üçkağıtçı mı, gerçek mi, değil mi olduğunu ben anlarım. Fakirliğin kokusu vardır. O evleri çok gezdim. Bunu riya olsun diye söylemiyorum. Teşvik olsun diye ve bu işlerin içinden gelen bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Çünkü ben de o ailelerden biriyim. Biz de fakirliğin şahikasını yaşadık. Şimdi eve gidiyoruz. Kolinin içinde ve ne yazık ki istisna hariç işte makarna klasik, ucuz makarna, bulgur, nohut, fasulye falan filan. Yani yükte ağır, pahada ucuz. Bunları bırakıyorsun ve gidiyorsun. Herkes böyle yapıyor. Ya iyi de kardeşim, bu insanın bakıyorsun doğalgazını ödeyecek parası yok, doğalgazı kesik. Elektriğini ödeyecek, elektrik parası yok. Çocuğu canı çikolata istiyor, yok. Kadının özel durumları var, ihtiyacı var, bunu alacak parası yok. Başka bir şey istiyor canı ya, sucuk istiyor. Ramazan'da bir gecede sucuk yemek istiyor. Bir gecede kebap yemek istiyor. Veyahut da çocuğunun defterinin ihtiyacı var. Bunlar yok kardeşim. Tüp alacak parası yok. Ben gözümle gördüğüm için görüyorum. Adamın evi nohut, bakliyat, makarna dolu, pişirecek tüpü yok. Onun için bu Ramazan, hani şimdi hediye şey çeki de verildi ya, yeni market çeki. Ben buna da karşıyım. Arkadaş bu sene gerçekten fakir fukaraya, garip gurabaya hayır yapmak istiyorsak ne olur gidin zarfın içinde nakit verin.
Ama özellikle evin hanımına verin. Bak özellikle söylüyorum. O insan tüp mü alacak, elektriğini mi ödeyecek, canı sucuk çekti onu mu yiyecek, canı kebap mı çekti onu yiyecek, ne ihtiyacı varsa görecek. Böyle fakir fukaranın, garip kurabanın onurunu, gururunu kıracak şekilde ve onun asla ihtiyacı olmayan garip garip ihtiyaçları vererek ona yardım ettiğinizi zannetmeyin. Daha çok rencide ediyoruz, daha çok onun gönlünü kırıyoruz ve ihtiyacını görmüyoruz. Bu Ramazan ne olur eğer ki zekat, sadaka, infak yardım edeceksek nakit verelim, çok daha büyük hayra geçecek. Şimdiden hayırlı, bereketli Ramazanlar. Allah yapacağınız yardımları kabul ve makbul eylesin efendim.